Bizler yani medeniyetlerin toprağına canlarını emanet etmiş Ankara'nın bugünkü sakinleri olarak geçmişin bize emanet ettiklerini geleceğin Ankaralılarına teslim ederken birliğin, beraberliğin, huzurun, bereketin, hoşgörünün, sevginin tohumlarını bin yıllar önce yeniden geçersinler diye Yüce Kale'nin burçlarına, Ağustos'un tapınak duvarlarına kazıttığı nutkunun satır aralarına, Hüseyin Gazi'nin yamaçlarına, Midas'ın mezar odasına, Polatlı'nın şehit kanıyla sulanmış ovasına, Güdül'ün binlerce yıllık kurganlarına, Gölbaşı'nın Mogan Gölü'nün derinlerine, Hacı Bayram Veli'nin avlusuna, sevgi çiçeğinin köklerine ve dünyaya yüz yıl önce ışık saçan, bugün bile aynı ışığı devam ettiren ebedi eski olan Mustafa Kemal Atatürk'ün bayrak direğinin altına gömüp gideceğiz. Dünüyle bugünüyle biz 5000 yıldır yurt olan bu topraklarda bizler gelecekte de yurt olarak olmanın hukukunu ve mücadelesini veriyoruz. Burası tarihi kentlerin kenti. Hatta bu kentlerin başkenti. Ankara'yı ve tüm Ankaralıları kıymetli bakanlarımız Büyükelçilerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız nezdinde belediye başkanlarımız, rektör hocalarımız, kıymetli birlik başkanlarımız, sivil toplum örgütü liderlerimiz, meslek odası temsilcilerimiz, gazetecilerimiz, toplumun her kesiminden lütfedip gelen bu şiirsel katılıma katkı veren bütün dostlarımız hoş geldiniz, şeref verdiniz. Alp ifade etti. Sevgili misafirler cümlesini kurmayacağız. Sevgili ev sahiplerimiz, Ankara'nın ve Ankaralıların benim gönlümde bambaşka bir yeri vardır diyen hem şehrimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün, ey Ankara, şanlı belde diyen Yahya Kemal'in bir iç kaledir Ankara. Bütün ümitlerin toplandığı son sığınaktır diyen Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir derdim mi var Ankara'ya gelmelisin diyen Cemal Süreyya'nın sen şiirin başkentisin diyen Metin Altınok'un Şevket Süreyya'nın Yakup Kadri'nin Ahmet Arif'in ve dahi bile yapıldım ta şu toprak aresinde diyerek Ankara'yı tanımlayan Hacı Bayram Veli'nin daha nice şair ve yazarın, düşünürün başkentin evidir, sesidir, nefesidir Ankara. Biz kültürü, tarihi, dili, inancı 72 göbek içiçe geçmiş Farklılıkları birbirine harç olmuş bir kilimin desenleri haline almış onlarca medeniyetin kendisine yurt seçtiği bir kentin ayrıcalıklı fakat farklı sakinleriyiz. Peki ne yapıyoruz biz? Biz taş üstüne taş koyuyoruz. Çok basit. Koyduğumuz taşlardan herhangi bir tanesinin altından çekip yaktıklarımızı yıkmıyoruz. Bardan boş tarafına kesinlikle bakmıyoruz. Şu nedenle bu nedenle. Lakin ama fakat hayır bu olmaz böyle olmaz kesinlikle olmaz diyenlerin ve sorumluluk almayanların sadece konuşup iş yapmayanların sonuç alamadığını çok net görüyoruz. Bardağın dolu tarafına bakıp bu kenti yeniden inşa ve ihya ediyoruz. Etmek istiyoruz. Nagihan ol şara varıyoruz. Ol şehri yapılır kılıyoruz. Ta şu toprak arasında hep beraber yeniden yapılıyoruz. Mülkiyeti, imarı, vasatı, rantı, kamplaşmayı, kavgayı değil, hikayeyi, yaşanmışlıkları, kardeşliği, doğayı, suyu, havayı, gelecek kuşaklar önemsiyoruz. İnsanlığın her türlü halini medeniyet potasında savaşlarıyla, barışlarıyla, kavgalarıyla, kucaklaşmalarıyla defalarca eritmiş her seferinde yeniden, yeniden dirilen bir içinde bulunduğumuz topraklar kulaklarımıza insanlık tarihinin imbinden damıttığı bilgelikleri fısıldıyor. Sarıl diyor Hacı Bektaşı Veli. Farklılıklarına, farklı sandıklarına sarıl. Sahip çık diyor Midas. Suyuna, ağacına, toprağına. Çağır diyor Ay Şerafettin. Yolunu kaybetmişleri çağır. Bulsunlar doğu yolu senin gönül otağında. Ve yücelt diyor Gazi Mustafa Kemal Paşa. Yücelt demokrasinin, bilimin, sanatın, kültürün ev sahibi yıkılıp yeniden yükselen, solup yeniden yeşeren, yorgun milletin yeniden nefes aldığı, dirildiği, Viyana'dan başlayan 238 yıllık geri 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 çekilmeden sonra şurada Haymana'da son kalede hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır diyerek yeniden dirildiğimiz ana kucağı ümmül dünya Ankara'da. Ve evet Ankara'da yankı odalarına hapsolmuş zihinleri aklın ortaklığında bu odalardan çıkartmaya çalıştık. Yeniden gün yüzüne çıktık. Hep beraber yankı odalarımızı terk ettik. Birbirimizin iyi insanlar olduğunu anlamaya çalıştık. Ötekinin sesini duymaya başladık. Kamplaşmadan beslenenleri hep üzdük üzmeye devam edeceğiz. Ve yine birbirimize çok iyi geldik. Bu kentteki herkesin 6 milyonun aklına ihtiyacım var diyen özgüvenin çağrısını çok önemsedik. Ciddiye aldık. Bunun politik bir çağrı olmadığına inandık. Çok güvendik. Kendi sosyolojimizden çıktık. Kendimiz için değil, kentimiz için yeni bir hikaye başlattık. Haklılıklarımızın zenginlik olduğunu tekrar anladık. Kent müştereğinde bir araya geldik. Kentliler olarak haklarımızı öğrendik. Kente karşı suç işleme alışkanlıklarımızı durdurduk. Fikri kuraklığımızı tedavi ettik. Küresel kuraklıktan çok daha tehlikeli olduğunu biliyorduk. Fikri kuraklığın tedavi sürecini başlattık. Vasatı değil liyakatı örgütledik kamplaşmayı değil kucaklaşmayı benimsedik. Aramızdaki sosyal fay hatlarını ortadan kaldırdık. Yüzlerce farklı disiplin olarak bir araya geldik ve gelecek yüzyıllara armağan edeceğimiz bu tarihi fotoğrafı oluşturduk. Bu fotoğrafın sanatçısı kim? Buradaki 2500 sivil toplum lideri bu sanatçı. Ve gelecek yüzyıllara tarihi bir miras bırakıyorsunuz. Bu fotoğrafın bütün sanatçılarına minnettarız. Kıymetli başkanlarımız, kıymetli ev sahiplerimiz, burası Nazım Hikmet Kültür Merkezi Fethi Başkan. Dün akşam burada bir yazı görünce çok etkilendim. Şu hemen kapıda bir bahçede hep aynı çiçekten olursa diyor bahçe güzel olmaz. Kim diyor? Yahya Kemal. Hemen sözünü açmış bu Fethi Başkan. Sen, ben, o varız diye güzel bu bahçe koparma farklı çiçekleri, kalsın renkleriyle, kokularıyla. Ve bugün aslında bizi tanımlıyor burada. Ne diyor? Bu kentteki bütün renkleri, farklı disiplinleri ve çiçekleri muhafaza eden yerin adıdır Ankara Kent Konseyi. Bütün çiçekleri koparabilirsiniz ama baharın gelmesini engelleyemezsiniz diyorlar o da. Ve burada 2500 ayrı fidan, 2500 ayrı deneyim, 2500 ayrı disiplin olarak bu seyrin kaptanları havaya, suya, toprağa düşerek baharın gelişini müjdeleyen cemreler gibi bu kentin geleceğine dördüncü bir cemre gibi düştünüz. Ve bu yazın ortasında bu kavurucu sıcakta yeniden baharın müjdecisi oldunuz. Hepinizin aklına ihtiyacım var diyenin özgüveni de aslında bu fotoğrafın ilk sesi. Nasıl olsa seçildim. Artık kimsenin aklına ihtiyacım yok. Duyarsızlığı olsaydı eğer bu kentte bugün burada 2500 renk, 2500 nefes, 2500 ses olmazdı. Gelecek kuşakların nefesi için kendi sesini ve nefesini yoranlar bu seyirde kaptan olan sizler son 5 yılda bir delikli kuruş bütçe hakkı istemeden tamamen gönüllülük esasına göre 48 çalışma grubu, 10 meclis ve bu meclislerin altında yer alan 56 alt çalışma grubunun gerçekleştirdiği 6000'den fazla toplantı, binden fazla etkinlik, 10 binlerce saat akan akıl ve alın teri 100 binin üzerinde aktif yurttaş, 20 milyonun üzerinde etkileşim, on ulusal, 3 uluslararası ödülle katılımcı yönetimin kalbi buradaki herkesin iyi niyeti ve büyük emeğiyle Ankara'da attı. Ve gücümüzün etkimizde olduğunu dünya alem gördü. Bu seyirde birbirimize kul olmadan, birbirimizi kullaştırmadan her birimizin emek verdiği alanın kaptalı olduğu, o alanın öncüsü olduğunu daha taşa ilan ettik. Beş genel kurul yaptık pandemiye rağmen. 120'den fazla tavsiye kararı aldık. Ankara Büyükşehir Belediye Meclisimizin kıymetli iki grup başkanı burada. Onların nezdinde bütün siyasi partilerden seçilen belediye meclis üyelerine minnettar olduğumuzu ifade ediyorum. Kanunun gereğini başkanımızın öncülüğünde geline getirdiler. Bütün tavsiye kararlarımız oy birliğiyle kabul edildi. Ve geleceğe mülkiyet değil bu iyiliği armağan ettiler. Gelecek kuşaklara bir hikaye bıraktılar. Bisiklet eylem planından engelsiz sanat atölyelerine, Ankara'nın tarım envanterinden iklim eylem planına, sıfır atık projelerinden Cumhuriyet'in 100. yıl etkinliklerine, Türkiye'nin İlk iklim değişikliği dairesinin kurulmasından kırsal kalkınma desteklerine kadar her alanda aldığımız tavsiye kararları başkentin ortak aklının bereketi olarak uygulamaya konuldu. Başlangıçlar kenti Ankara, mazlum milletlerin başkenti Ankara, rant ortaklığıyla değil aklın ortaklığıyla yeniden tanıştı, yeniden barıştı yeniden markalandı. Engellilerden gençlere, kadınlardan kültür sanata, spordan turizme, herkesin temsil edildiği on farklı mecliste Ankara için on binlerce saat çalıştık. Afet yönetiminden kırsal kalkınmaya, eğitimden kent yoksulluğuna, tüketici haklarından halk sağlığına, kırsal kalkınmadan sürdürülebilirliğe, 48 çalışma grubunda her disiplinden alın teri ve akıl teri başkentin bugününü ve yarınını konuştu ve planladı. Az önce güçlü sesiyle Rüştü Asyalı hocanın da söylediği gibi kıymetli dider hanımın da ifade ettiği gibi sanma ki paylaşmak payın kadarına sahip olmaktır dedik. Paylaşmak aslında bölmeden parçalamadan birlikte yaşamaktır dedik. Bugün de paylaşmak aslında bölmeden parçalamadan yaşamaktır diyor. Bu kültüre emek veren bütün dostları, 2500 sivil toplum liderini, rektör hocalarımızı, bakanlarımızı, büyük büyükelçilerimizi, başkanımızı, belediye başkanlarımızı, buradaki bütün azhurunu saygıyla selamlıyor, minnettar olduğumuzu ifade ediyorum. Burası başlangıçlar kenti Ankara. Bizim kentimiz. Biz bu kentin Frigya'dan Osmanlı'ya uzanan 3000 yıllık tarihiyiz. Biz Gordiyonuz. Biz Hacı Bayramız. Biz Augustusuz. Biz hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır dediğimiz Sakarya'yız. Özgürlüğün teminatı meclisimizi inşa eden her bir tuğlayız. Cumhuriyetin beşiği, demokrasinin başkentiyiz. Biz bir çift mavi gözün ışığında başkentin düşünen ve üreten neferleriyiz. Başkent Ankara. Bugün 100 yaşında. 5 yıl önce gelin birlikte yönetelim çağrısıyla bindiğimiz bu gemide katılımcı, demokratik, şeffaf, yenilikçi, tarafsız, sürdürülebilir, bağımsız, dayanışan ve paylaşan bir seyre çıktık. Bu seyirde her bir rotamız yeni bir insan ve her rota şehre yeni bir ufuk demekti. 2500 kurum ve kuruluşun tek tek temsili, 100 bin aktif yurttaş katılımcı ile oluşan onlarca çalışma grubu ve meclisle gücümüzü birlikteliğimizden alıyor, ortak akıl diyor, binleri dinliyor, birlikte bu şehri kalkındıran fikirler üretiyoruz. Biz Ankara'nın geçmişi, geleceği ve onun kalp sesleriyiz. Çünkü biz Ankara Kent Konseyi'yiz. Hepimiz aynı gemideyiz. Ve bu seyirde herkes kaptan.